Değerli Hür TV izleyicileri, görgü kurallarıyla alakalı yeni bir programla karşınızdayız. Bugünkü programımızda yeme içmeyle alakalı kuralları işleyeceğiz inşallah. Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak. El yıkama işinin İslam'dan önceki peygamberler zamanında da olduğunu aşağıdaki hadisten anlamaktayız. Sahabilerden Hazreti Salman radıyallahu anh, Tevrat'ta okudum. Yemeğin bereketi yemekten sonra el ve ağzı yıkamaktır diyordu. Bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a söyledim. Yemeğin bereketi yemekten önce ve sonraki yıkamalardadır buyurdular. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'den rivayet edilen diğer bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan muhakkak ki hassastır. Cidden pek hassastır. Kendinizi ondan sakındırın. Kim elinde et kokusu olduğu halde geceler sonra kendine bir fenalık ulaşırsa sakın ha başkasını suçlamasın buyurmuştur. Bu el yıkama meselesi gerçekten önemli bir iştir, önemli bir meseledir. Günümüzde evden dışarıya çıkıyoruz, çarşıya gidiyoruz, değişik yerlere, devlet dairelerine gidiyoruz, değişik yer, mesela metroya biniyoruz, ulaşım araçlarına biniyoruz, otobüslere biniyoruz. Dolayısıyla oradaki kolları, kapı kollarını tutuyoruz, yerleri tutuyoruz. Dolayısıyla ellerimiz kirleniyor. Ellerimiz kirlendiği için eve döndüğümüz zaman ya da bulduğumuz ilk fırsatta ellerimizi sabunla iyice yıkamakta fayda var. En az 3 defa köpürterek yıkamakta fayda var. Eve döndük mesela, elbiselerimizi çıkarmadan önce lavaboya gidip ellerimizi sabunla yıkayıp temizlersek, sonra elbiselerimizi çıkarırsak çok iyi olur. Bu el yıkama alışkanlığını kazanmak lazım. Bunu asla ihmal etmemek lazım. Çünkü uzmanların da uyarılarına göre, bu sağlık uzmanların anlattıklarına göre bu bulaşıcı hastalıkların çoğunun elle bulaştığını görmekteyiz. Mesela yemek yerken mutlak surette yemeğe başlamadan önce ellerimizi sabunla iyice yıkamakta fayda var. Niye? Çünkü yemeğe oturduk, Kaşığı tutacağız, ekmeği tutacağız. Eğer elleri yıkamazsak mesela mikroplu bir yere daha önce temas etmiş olabiliriz. Mikroplu bir eşyayı tutmuş olabiliriz. Oradan elimize o mikrop bulaşır. Yemekten önce ellerimizi yıkamazsak bu defa o mikroplu elle ekmeği tutacağız, kaşığı tutacağız. Dolayısıyla o kaşıkla ne yapacak? O mikrop içimize girecek ve tahribata başlayacak. Bu yüzden elleri mutlak surette yıkamak gerekiyor. Tabii aşırıya kaçmamak şartıyla. <clears throat> Yemek yemede üç ölçü. <clears throat> Dinimiz İslam çok yemeği uygun görmediği gibi aç kalmayı da hoş görmemiş. Diğer meselelerde olduğu gibi bu hususta da orta yolu tavsiye etmiştir. Yeme ve içmede israf yapılmaması gerektiği Kur'an'da şöyle ifade edilir. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah musrifleri sevmez buyuruyor. Araf suresi 31. ayet. Peygamber Efendimiz bu mevzuda şöyle buyurmuştur. Ademoğlu mideden daha şerli bir kap dolduramaz. Ona belini doğrultacak birkaç lokmacık yeterlidir. Ancak nefsinin galip gelmesiyle illa da mideyi doldurma işini yapacaksa bari onu üçe ayırsın. Üçte birini yemeğe, üçte birini suya, üçte birini nefesine, havaya tahsis etsin buyuruyor. Abdullah İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre bir zat Hazreti Peygamber'in yanına geğirmişti. Bir zat Hazreti Peygamber'in yanına gelmiş, orada bulunduğu bir sırada geğirmişti. Ona geğirtini bizden uzak tut. Zira dünyada insanların en çok doymuş olanları kıyamet günü en çok aç kalacak olanlardır buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akşam yemeğinin ihmal edilmemesini istemiştir. Bir hadiste bir avuç çürük hurmayla da olsa akşam yemeğini yiyiniz. Zira akşam yemeğinin terk edilmesi ihtiyarlık sebebidir buyurmuştur. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh'a fazla yemeğin vücutlarının şişmanlamasına, kalplerin zayıflamasına ve dünya hırsının kabarmasına yol açtığını şöyle ifade etmiştir. Nebilerden sonra, peygamberlerden sonra bu ümmete zuhur eden ilk bela tokluktur. Nebilerinden sonra, yani Hazreti Peygamber'den sonra bu ümmete, İslam ümmetine zuhur eden ilk bela tokluktur. Zira millet doyunca vücutları şişmanladı, kalpleri zayıfladı ve dünya hırsları, şehvetleri kabardı.
Buyurmuştur. Hazreti Peygamber'den sonra İslam toplumlarında özellikle günümüzde çoğunlukla sünnete uygun yemek yeme disiplinine riayet edilmediği için Müslümanların hayat dengesinin bozulması neticesinde sağlık problemlerinin yaygınlaştığı görülmüştür. Burada esas olan yemekte vasat bir çizgiyi takip etmektir. Çok, çok yemek ifrattır. Az yemek tefrittir. Çünkü az yemek yendiği zaman bu defa vücut güçsüz duruma düşer. Yapılacak din ve dünyavi işler yapılmaz hale gelir. Ama doğrusu ortasını tutturmaktır. Efendimiz bir başka hadiste hayrul umuri evsatuhâ buyuruyor. İşin en hayırlısı, en iyi olanı ortası olanıdır buyuruyor. Yemek içmede de bu çizgiyi takip etmek lazım. İfrat ve tefritten uzak durmak lazım. İnsan iradesine hakim olması lazım. İnsanı hayvandan ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi iradeye sahip olmak. Affedersiniz, bir hayvan mesela diyelim ki bir tavuk buğday ambarına girerse o tok olduğunu bilmez, kendine eziyet edecek şekilde fazla bir miktarda yem yer, sonra hasta olur, belki ölebilir. Veya bir inek mesela diyelim yem deposuna, yem ambarına girdiği zaman ne yapıyor? Habire yiyor ve şişiyor. Sonra su içiyor. Bu defa icabında ölümüne sebep oluyor. Çünkü onlar hayvandır. Onlar akılları olmadığı için şey yapamazlar. Çizgiyi, orta çizgiyi tutturamazlar, bilemezler. Ama biz insanlar öyle değiliz. Biz insanlar Allahü Teala bize aklı vermiş ve aklımızla hareket etmemiz lazım. Menfaatimiz olmayan bir şeyi, menfaatimize dokunacak bir işi yapmamaya dikkat etmemiz lazım. Bir defasında birisiyle bir yerde oturmuşuz, çok güzel bir yemek yiyorduk, böyle kebap yiyorduk falan ama acılı biraz. Adam dedi ki biraz birkaç lokma yedi, sonra geri çekildi. Dedim niye devam etmiyorsun? Ya dedi ben kendime kötülük mü yapayım dedi. Bu çok acı bir yiyecektir diyor dedi. Şayet bunu ben devam ettirirsem bunun acısı sonra ortaya çıkacak, beni rahatsız edecek. Onun için dikkat etmeliyim dedi. Ben şahsen çok sevindim yani adamın o hassasiyetine sevindim, onu tebrik ettim. Yani demek ki biz bu yemek meselesinde de orta yolu tutmamız lazım. Aklımızı kullanmamız lazım, vasat mertebeyi tutmamız lazım. Çünkü çok yendiği zaman bir defa kilo alma durumu oluyor. İnsan şişmanladığı zaman bir defa diğer hastalıklar devreye giriyor. Sağlığımız zarar görüyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Diğer bir konu yemekten sonra diş temizliği. İnsanların dış görüntüsünü güzelleştiren hususlardan biri dişlerinin fıtri beyazlıkta ve temiz oluşudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diş temizliğine azami şekilde dikkat ederdi. Tebessüm ettiği zaman mübarek dişleri ağzında inci gibi parlak görünürdü. Bir defasında sararmış dişleriyle yanına gelen birisine, sizlere ne oluyor da dişleriniz sararmış olduğu halde yanıma geliyorsunuz? Misvak kullanınız buyurmuştur. Başka bir hadiste tırnaklarınızı kesiniz, kestiklerinizi gömünüz, diş etlerini yemek artıklarından temizleyiniz, misvak kullanınız, sararmış dişlerle kokar ağızla yanıma gelmeyiniz buyurmuştur. Rahmet peygamberi olan, kainata rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 15 asır önce bakın bize bu güzel öğütleri vermektedir. Bize de yakışan onun öğütlerine, tavsiyelerine uymaktır. Yani gerçekten insanı güzelleştiren unsurlardan bir tanesi dişlerinin temiz ve bakımlı olmasıdır. İnsan güldüğü zaman ağzına dişleri inci gibi parlaması gerekir. Bu diş temizliği o açıdan çok önemlidir. Bir de biliyorsunuz yemeklerin öğütülmesinde dişlerin sağlam olması çok önemlidir. İlerideki yaşlarda eğer daha önce diş temizliği yapılmazsa bu defa sıkıntılar ortaya girer. Dişler çürümeye başlar. Diş çürüyünce onu dolduracaksınız. Bu da olmazsa bu defa çekeceksiniz. Çektiğiniz zaman takma diş kullanacaksınız. Takma diş koyacaksınız. Bu defa bir sürü sıkıntılara gireceksiniz. Yemek yerken eğer dişler sağlam değilse, çürükse yemeği iyice öğütemezler. Yemek öğütülmeden yutulduğu zaman, mideye gittiği zaman bu defa orada mide sıkıntıya girer. Onu yemeği pişirmede sıkıntı yaşar. Mide bozulma durumu olur. Midenin bozulma durumu olur. Bu defa mide bozulsa diğer organlar da bozulmaya başlar. Bu şekilde gider. Onun için diş temizliği yapılırsa dişler temiz ve sağlam kalır. Uzun süre yaşlılık dönemine kadar bu böyle devam eder. Hem yemekleri iyice öğütmüş oluruz. Hem de görüntümüz, ağız görüntümüz güzel olur, temiz olur. İnsanlar dikkat ettiği zaman <clears throat> insanlar içinde bir ferahlık meydana gelir. Şimdi düşününüz, bir adam mesela güldüğü zaman bakıyorsun dişleri çürük ya da dişleri sapsarı. Ya hoş bir görüntü oluşturmuyor doğrusu. Böyle bir güzel görüntü oluşturmak için Efendimizin yaptığı bu tavsiyeye uyarak dişlerimizi ne yapmamız lazım? Misvaklamamız lazım. Tabii misvak da kullanmak asıldır. Ancak misvakla beraber diş fırçaları da kullanabiliriz. Yani diş fırçaları kullanmamızda bize dişlerimize uygun orta seviyede bir diş fırçası kullanmamızda fayda var. Evet. Diğer bir konu su içme adabı. <clears throat> En çok tekrarladığımız günlük alışkanlıklarımızdan biri de su içme işidir. Su içmek sevap ve günah olmayan mübah davranışlarımızdandır. Ancak bu adetimizi Peygamber Efendimizin sünnetine uygun yapma niyetiyle yerine getirirsek sevap kazanabiliriz. Su içmeyle alakalı olarak Resulullah Efendimiz şöyle buyurur. Suyu deve gibi bir nefeste içmeyiniz. Belki 2 ve 3 nefeste içiniz. İçerken de besmele çekiniz. İçtikten sonra da Allah'a hamd ediniz, elhamdülillah deyiniz. Efendimizin ayakta su içmeyi yasakladığı olmuştur. Ancak ayakta da su içtiği de rivayet edilmiştir. Bir defasında Hazreti Ali Efendimiz Küfe'nin büyük mescidinin kapısında durduğu bir sırada su istemiş, getirilince suyu ayakta içmiştir. Bazılarının bu içme şeklini uygun görmeyeceğini düşünerek ben Resulullah'ın bu şekilde su içtiğini gördüm buyurmuştur. Yani Resulullah'ın ayakta su içtiğini gördüm buyurmuştur. Bu rivayetler ışığında şu söylenebilir. Su mümkün mertebe oturarak içilmelidir. Bunun için bunun zor olması durumunda ayakta da içilebilir. Evet. Demek ki su içme adabımız Resulullah Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi istikametinde olduğu zaman biz sevap kazanmış oluyoruz. Sonuçta su içme mubah bir iştir. Mubah ne demek? Yani ne sevabı ne günahı olmayan bir iş demek. Ama biz su içerken sünnete niyetlenerek bu işimizi yaparsak, bu su ihtiyacımızı giderirsek bu defa sevap kazanmış oluruz. Çünkü sünnete tabi olmak, niyet çok önemli burada. Niyet toprağı altın yapar. Peygamber Efendimiz başka bir hadisinde amelleriniz niyetlere göredir buyuruyor. Ameller niyetlere göredir. Biz su içme alışkanlığını Peygamber Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde yapmaya niyetlendiğimiz zaman mubah olan bu davranışımızı ne yapmış oluyoruz? Bize sevap kazandıran bir davranış haline getirmiş oluyoruz. Demek ki suyu bir defada içmemek lazım. Mümkünse oturarak içmek lazım. Kana kana 2 ya da 3 basamakla suyu içmeye çalışmamız lazım.
Zemzem nasıl içilir? Zemzem ayakta kıbleye yönelerek ve besmele çekerek 3 yudumla kana kana içilir. Bu husustaki rivayetler şöyledir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh zemzem içmeyi şöyle tarif etmiştir. Zemzem içerken kıbleye döneceksin, besmele çekeceksin, 3 kere nefes alarak onu kana kana içeceksin. İçip bitirince aziz ve celil olan Allah'a hamd edeceksin. Elhamdülillah diyeceksin. <clears throat> Zira Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Münafıklarla bizim aramızdaki fark onların zemzemi kana kana içmemeleridir. İbn Abbas radıyallahu anh başka bir rivayette şöyle ifade eder. Resulullah'a zemzem sundum, ayakta durarak onu içti buyurmuştur. Evet. Tabi zemzem her zaman olmaz. Bilhassa bu haçtan ve umreden dönen Müslümanlar beraberlerinde zemzem getirirler. Zemzem gerçekten güzel, çok besleyici ve çok mübarek bir sudur. Mescid-i Haram'ın onun altından çıkıyor. Zemzem içildiği zaman tabii mübareketine hürmeten ayakta ve kana Bismillah diyerek kana kana üç basamakla içilir. Buradaki sahabilerin ifade ettikleri, Peygamber Efendimiz'den gördükleri itibariyle bu şekilde olması lazım. Besmele ve yemek duaları. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste kişi evine döndüğü zaman içeri girerken ve yemek yerken Allah'ın adını zikrederse, yani besmele çekerse, Bismillahirrahmanirrahim derse, şeytan yardımcılarına size burada gecelemek yok, akşam yemeği de yok der. Ama kişi eve girerken Allah'ı anar, yemeğe başlarken anmazsa şeytan yardımcılarına akşam yemeğine kavuştunuz ama burada gecelemeniz mümkün değil der. Her iki halde besmele çekmezse şeytan yardımcılarına yemeğe de yetiştiniz, yatmaya da der buyurmuştur. Toplu halde yemek yenirken en azından ilk başlayan kişi besmele çekmelidir. Aksi halde şeytan o yemekten yeme imkanına kavuşur. Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem'den değişik yemek duaları rivayet edilmiştir. Bunlardan ikisi şöyledir. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin.
Bizi yediren, içiren ve Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Bir hadiste bu şekilde yemek duası yapılmış. Diğer bir rivayette Allahümme barik lena fihi ve at'imna hayran min. Allahümme barik lena fihi ve at'imna hayran min. Allah'ım bu yemeği bize mübarek kıl ve ondan daha hayırlısıyla bizi doyur şeklindedir. Risale-i Nur'da yemek duası yukarıdaki duaya Risale-i Nur'dan iktibasen aşağıdaki dua eklenerek ikisi birlikte okunursa ayrıntılı güzel bir yemek duası olur. Mesela yemeği bitirdikten sonra elhamdülillah diyoruz. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme erham sahib hâzâ ta'ame vel âkilîn. Allahümme at'amna min ta'amil cenne ve skina min şerabil kevser ve zevvicna bi huril ayn şeklinde böyle Arapça dua okunması akabinde şu Türkçe duayı da ona eklersek güzel olur. Ey bizi nimetleriyle perverden, ey bizi nimetleriyle perverde eden, yani besleyen ve terbiye eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını, menbalarını, kaynaklarını göster ve bizi makarı saltanatına, saltanat merkezine, ahiret yurduna celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. <clears throat> Bizi zeval ve teb'id ile, yokluk ve mahrumiyet ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini, şu itaatli kullarını başıboş bırakıp idam etme deyip velhamdülillahi rabbil alemin diye Fatiha çekilerek dua bitirilir. Bu duaya Allahümme zid ve la tenkus. Evet. Bu duaya Allahümme zid ve la tenkus bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım Resullerin efendisi hürmetine nimetlerimizi arttır, eksiltme, alemlerin Rabbine hamdolsun ifadesi de eklenebilir. Demek ki bu şekilde yemek duasını yapmamız lazım. Yani yemek duasını aslında yapmadan sofradan kalkmamak lazım. Yemek duasını yapmadan sofradan kalkmamak lazım ve bunu bir alışkanlık haline getirmek lazım. <clears throat> Ve çocuklarımıza da öğretmeliyiz bunu. Çünkü bu şükürdür. Cenab-ı Hak bizi türlü türlü nimetlerle besliyor. Türlü nimetlerle bizi terbiye ediyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Şükür istiyor. Biliyorsunuz Allahü Teala bize verdiği nimetlerin karşılığında zikir, fikir, şükür istiyor. Değil mi? Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Bu nimetleri bahçeden ya da şeyden Depodan veya toptancıdan alıp bize sunan insanlar, mesela bakkallar, manavlar, manavcılar ne oluyor? O nimetleri bize sunarken tablacılık yapmış oluyorlar. Bu nimetleri bize parasız vermiyorlar, değil mi? Şimdi mesela bir manava dese ki bize 2 kilo elma ver, 3 kilo portakal ver, 3 kilo muz ver filan. Ondan sonra tarttıktan sonra size uzattıktan sonra bunları, beyefendi benim param yok, ben bunu parasını veremeyeceğim ne yazık ki, kusura bakma ben gidiyorum dersek adam kızar icabında belki. Kardeşim sen kafa mı yedin der. Sen parasını vermeden nereye gidiyorsun diye adam itiraz eder. Onları elimizden alabilir icabında. Ben sana 1 kilo elma değil bir tane elma verebilirim ama 1 kilo 2 kilo veremem der. Halbuki o manav o nimetleri yaratmış değildir. Değil mi? O sebze halinden, toptancıdan almış bize getirmiştir. Tablacılık yapmıştır, vasıtacılık yapmıştır. Bakın, tablacı hükmünde olan bir adam para almadan bu nimetleri bize vermiyor. Peki asıl mal sahibi olan Allah o nimetleri yaratıp bize takdim eden, elma ağacına elma yaptıran, üzüm asmasına üzüm yaptıran, portakal ağacına portakal yaptıran bu nimetlerin hakiki sahibi bizden bir şey istemiyor mu? İstiyor. Ne istiyor? Zikir, fikir, şükür. Birinci sözde ifade edildiği gibi başta Bismillah deyip yemeğe başlamak zikir. Sonunda Elhamdülillah yemek, onu yedikten sonra Elhamdülillah demek şükür. Ortada o mesela bir elmayı yerken o elmanın tadını damağımızda hissettiğimiz zaman o elmanın ya da o yemeğin Allah'ın bize bir rahmetinin bir hediyesi, Allah'ın Rabbimizin kudretinin bize bir mucizesi olduğunu hatıra getirmek de fikir oluyor. Dolayısıyla yemekten kalkarken mutlak surette bildiğimiz, yani öğrendiğimiz dua, yemek duasını yapmadan kalkmamalıyız. Niye? Çünkü şükürdür. Cenab-ı Hak bize verdiği bu nimetlerin karşılığında mutlaka şükür istiyor. Yani ama diyor Kur'an'da diyor ki ben bu kadar insanlara nimet veriyorum ama şükredenler azdır buyuruyor. Kullarımdan şükredenler çok azdır buyuruyor. İşte biz bu az oranına girmeye çalışmamız lazımdır. Değerli Hür TV izleyicileri, bir programın sonuna geldik. Başka bir programda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.